Özge hoş geldin
Mustafa kıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
annem.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Oğlum hoş geldin desene kıza kalkıp.
Mustafa hoş geldin desene.
Ha, hoş geldiniz.
Merhaba de, hoş geldin de, öyle yapma.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Biraz konuşun.
Sizi ekranda gördüm, beğendim.
Mustafa'nın annesi Ayten'i de öne alın.
Oyunuzu, falan şeyinizi beğendim. Daha önce evlilik falan yapmadınız herhalde, değil mi?
Efendim?
Daha önce evlilik falan yapmadınız.
Yok, evlilik yapmadım.
Yaşınız 24, 23.
23.
Çalışıyorsunuz.
Özge sen de kendini tanıt anneciğim.
Benim adım Özge işte. Bilecik'ten geliyorum. Hiç evlilik yapmadım. 23 yaşındayım.
Anladım.
Özge.
Neyimden etkilenip geldiniz benim?
Evet.
Olgunluğunuzdan, oyununuzdan, şeyinizden etkilendim.
Evet.
Olgunluğunuzdan.
Mustafa sen dans falan ediyorsun ya, Özge de öyle. Çok neşeli.
Doğrudur.
Özge de Demet Akalın hayranı.
Doğrudur Seda Hanım.
Çok güzel Demet Akalın şarkıları söyler.
Seda Hanım bir şey söyleyecektim de canlı yayındayken, Yusuf buradayken. Sesleniyorum Yusuf'a, ben Yusuf o gün elektrik de almadım, şey de almadım bak.
Tabii.
Yusuf benimle muhatap olmayacaksın diyorsan ben seni sevmiyorum, elektrik de almadım, seni istemiyorum.
Tamam.
Beni alem izliyor, ben buna namusuma geldim.
Tamam.
Senin yüzünden kan değiştiriyorum, tamam mı?
Tamam.
Senin yüzünden, ben buraya gelmek istiyorum, burada duracağım.
Tamam.
Senin yüzünden
Tamam bitti o.
Geçmişte bitti gitti o.
kan değiştiriyorum.
Yusuf'la görüşmen bitti artık senin.
O mikrofonu elleme hayat.
Benimle muhatap olmayacak, istemiyorum.
Tamam.
Tamam. Yok.
O yüzden kan değiştiriyorum ya.
Peki. Tabii tabii. Hadi. Dönün konuşun.
Mustafa Yusuf'la bir görüşmeler oldu da geçmişte.
Mikrofonu elleme Özge.
Olabilir Uğur Bey, sıkıntı yok.
Kısmet olmadı ama.
Olabilir. Yani nasip kısmet bu evlilik işleri. Öyle pat diye olacak diye olmaz yani.
Evet siz ikiniz de. Tabii ikiniz konuşun hadi. Birbirinizle ilgilenin.
Maçı falan seviyor musunuz sinemayı?
Efendim?
Maçı falan sinemayı seviyor musunuz?
Maçı seviyorum, maça gitmeyi istiyorum da bir türlü maça gidemedim. Kısmet olmadı.
Evet.
Halı sahada maç oynamayı çok severim ben.
Evet.
Kaleciliğim de iyidir. Ya bir türlü gidemedim, nasip olmadı.
Evde mi dışarıda mı seviyorsunuz, evde mi? Genellikle erkekler evde seviyor.
Ben dışarıda yemek yemeyi seviyorum.
Dışarıda masraflı para.
Ben ev yemeği sevmiyorum.
Evet.
Ben açık konuşan, dürüst bir insanımdır.
Evet.
Ben size şimdi şöyle söyleyeyim.
Evet.
Ben açıkça söylüyorum. Ben ev yemeği sevmeyen bir beyefendiyim.
Evet.
Ben öyle her kızı da beğenmem. Kriterlerimin arasında da zaten ben söylemiştim. Yani ben böyle biriyim yani.
Evet. Hiç evlilik yapmadınız.
Hiç evlilik yapmadım.
Özge de hiç evlenmedi.
Evlenirseniz mesela ayrı mı oturursunuz, kirada mı yoksa kendi eviniz mi olacak?
Ben evlenirsem ailemle oturmayı düşünüyorum.
Evet. Öyle daha güzel.
Özge koltuğunda sallanma. Mustafa'nın annesi burada. Bak Ayten Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Nasılsınız, iyisiniz?
Ayten.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Özge hiç evlenmemiş ve Mustafa'yı beğenip gelmiş. <coughs> Çok çok temiz bir ailenin kızı, çok iyi bir ailenin kızı.
Mustafa'ya bırakıyorum kararını.
Evet.
Çok müzik dinlemeyi seven, dans etmeyi seven bir kız Özge.
Mühendis diyor da bu mu mühendis Seda Hanım?
Yok, o bu değil. Mühendis bu değil.
Ya,
Şimdi önce Özge talip oldu.
O değil.
Özge şu an görüşmede. Onu karıştırma. Karıştırdın sen.
İster evet ister hayır.
Özge, Ayten teyzen seni çok sevmiş. Bir elini öp, bir şey yap. Hadi.
Ha, dikkat et.
Bir öp elini Ayten teyzenin. Dikkatli in orada.
Bir daha. Ha. Git bir elini öp. Mikrofonu bırak.
Ayten teyzesi öp.
Bırak.
Öp Ayten teyzenin elini bak, çok sevdi seni. Heh. Öp.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Heh. Mustafa'cığım ne diyorsun annem?
Seda Hanım, hanımefendi geldiği için teşekkür ederim ama kararım olumsuz.
Aa, dur ayol, bir tanımadın daha.
Olumsuzluğunun nedenini de açıklayacağım zaten.
Aa, bir yorum al ama bir büyüklerin bir yorum.
Benim aklımda başka bir bayan var, ben onu bekliyorum.
Ama görüşmeye çıkmadan önce söyleseydin keşke.
Aklında başka bir bayan var.
Bak şimdi Özge'ye ayıp ettin.
Evet.
Değil mi?
Yapmak isteyenler yapabilir, sıkıntı yok diyorum.
Olmaz zora güzel olmaz ki.
Bir saniye dinleyin. Evet, mühendis Hasan Bey yorum yapıyor.
Karşındaki hanımefendi için hiç de etik olmadı yaptığın hareket, hiç beğenmedim. Tasvip etmedim yani.
Elektrik alamadım Hasan abi.
Ya ama olmaz. Şu aklında başka birisi var demen çok yanlış.
Yo ben de sana elektrik almadım ki. Ben de seni zor istiyorum diye demiyorum ki.
Çok yanlış.
Sadece konuşuyoruz ki burada. Ben de seni istiyorum demiyorum.
Bence biraz bunlar özel konuşsunlar. Hadi dönün konuşun. Biz sizin sesinizi yayından alıyoruz. Murat ve İsmican gelsin.
Evet, İsmican ve Murat geliyor karar için.
Ben bir tek adam sevdim, o da sensin, o da sensin. Ben bir tek senle yandım, alevlendim, delilendim.
Hoş geldiniz.
Ben bu sevdayı yemin bildim, söz bildim. Ben bu sevdayı kutsal bildim.
Evet, hoş geldiniz.
Evet, çok yakıştırdığımız nişanlarını burada canlı yayında yaptığımız büyük aşk ve İsmican'ın canlı yayında bağıra bağıra seviyorum seni dedi Murat ve İsmican. İnci Yeşilyurt'a gittiniz değil mi?
Gittik Seda Hanım.
Peki izleyelim.
Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
İnci Yeşilyurt.
Murat, memnun oldum. Sağ olun.
Hoş geldiniz. Sayın Seda Sayan ve Uğur Arslan'ın sizleri terapiye göndermeleri evlilik programları içinde aslında bir ilk oluyor ve çiftleri ne kadar sahiplendiklerini ve mutluluğunuzu istediklerinin de en büyük göstergesi. İsmican'cığım, senin dünkü yayından önceki günde adeta ağlayarak oradan başlamak istiyorum. Sevgini haykırmana toplumun çok tepki gösterdiğini başta ailen olmak üzere ifade ettin ama o kararı sana ne aldırttı? İlla ayrılman şart mıydı? Öyle haykırman için.
Hatalarımı anlamam için.
Ne tür hatalardı bunlar ikinizin de bildiği, hani biz çözemiyoruz dediğin ne tür hatalardı?
Aslında bunlar ufak tefek şeyler ama ben gözümde bunları daha gibi büyüttüm birazcık İnci Hanım.
Mesela?
Mesela kıskançlık. Örneğin mesela Murat Bey'in telefonu çalıyor ama kısıkta kullanıyor.
Evet. Kısıkta derken?
Yani telefonu kısık kullanması beni birazcık üzüyor. Benimki nasıl açıksa sesi, Murat'ınki kısık.
Hı hı.
Benim telefonum sürekli açık bir vaziyette.
Evet.
Yani kendisi de bazen gerektiği zaman kendisine de veriyorum telefonu.
Ya telefonumda şifre yok.
Bir hiçbir şeyim yok. Evet.
Şifre olsa da, yok şifre olsa da İsmican açabilir, şifreyi bilir diyebiliyor musun?
Şifre var. Parmak var. Hayır.
Yani
Hayır bilmiyorum. Şifre
Ben bir konuşayım.
bundan birkaç gün öncesine kadar şifremi biliyordu.
Evet.
Şimdi telefonumu değiştirdim.
birkaç gün önce değil, 3 ay önce.
Dur.
Telefonumu değiştirdim. Şimdi parmak izi yaptırdım telefona.
Tamam.
Onun için şu anda açamıyor. Diyelim ki bir mekanda, bir kafede, bir restoranda oturuyoruz.
Evet.
Karşıdan bir bayanın bana baktığını hissediyor İsmican.
Evet. İnsanlar bakmasın mı diyorsun Murat'a?
Yani sonuçta yani yanımda bir partnerim varsa karşı tarafın bakmasından rahatsız olurum. Nasıl ki ben başka bir tarafa, başka birisinin partnerine bakmıyorsam bir kadın olarak karşıma.
Şimdi eğer Murat Bey bakarsa tamam, seninle beraberim. Ama Murat Bey'e bakanlara engel olamayız. Böyle bir dünya yok. Keza sen de çok güzel bir hanımsın.
Teşekkür ederim.
Çok güzelsin. Sana bakmak da sevap.
Çok sağ olun.
Sana bakanları ne yapacak? Devamlı kavga mı edecek bu çocuk? Korkuların var çünkü senin.
Tekrar evlenip de ayrılmaktan çok korkuyorum.
Yani diyorsun ki ben ikinci evliliğimi artık 12'den vurmalıyım.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Doğru.
Geçmişinizde yaşadığınız sıkıntıları, acıları o kadar içinize atmışsınız ki bunları kendinize edindirdiğiniz maalesef bir kalkan sizi korumak yerine bugün kavuşmanızın önündeki engel haline dönüşmüş.
Evet, döndüğümüz her köşede geçmişimiz karşımıza çıkıyor ne yazık ki. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet. Aile danışmanı ve evlilik uzmanı İnci Yeşilyurt,
Kimse geçmişi istemez.
Sağ ol.
teşekkürler ediyoruz.
Evet.
Döneceğim hemen size. Siz neyi tartışıyordunuz demin orada? Güzel konuşun birbirinizle.
Ben Seda Hanım buraya geldiğim gün bir bayana talip olmuştum biliyorsunuz.
Ama bir görüşseydin Özge'yle de bitince onu bir konuşsaydık ya.
Ben önce bir Uğur Bey açıklamamı yapayım. Ben o bayanı unutamadım hala. Ben o bayanı bekliyorum.
Onun sana gelip talip olmasını mı bekliyorsun?
Evet, ben o bayanı bekliyorum gelmesini buraya.
Ama o nereden bilip sana gelip talip olacak ki?
Ama Mustafa şu an çok duygulandın, anlıyorum seni de.
Ben Öznur'u bekliyorum Seda Hanım. Burada çağrıda bulunmak istiyorum. Ben Öznur hanımefendiyle evlenmek istiyorum. O gelmezse ben burada kimseyle evlenmek istemiyorum. Kimse bana gelmesin. Ben bir tek o hanımefendi istiyorum. Eğer olmazsa ben programı bırakıp Seda Hanım gitmek istiyorum. Eğer müsaadeniz varsa.
Olursa Öznur olacak diyorsun evleneceğim kişi.
Evet, Öznur olmazsa Uğur Bey kartımı bırakacağım, programı bırakıp gideceğim.
Annene söyledin mi bunu? Annen biliyor mu?
Evet, ben onu istiyorum.
Annen Öznur'u istemiyor ki.
Ben istiyorum. Ama Öznur olmazsa Uğur Bey kartı buraya bırakıp
Ay şimdi değil,
Annene bir sorar mısın? Dur bir dakika
gideceğim
dur dur gene
otur.
ben.
başladın, otur.
Kanalı bırakacağım.
Sakin ol.
Ne zapta ne rapta geliyorsun, otur.
Annesi.
Bak anneni bir dinle.
Öznur burada mı ki? Nerede Öznur?
Tamam saygıdır tamam.
Öznur gel.
Olmazsa olmaz tamam. Yapma dedi bırak.
Gel.
Oğluma bırak Mustafa.
Öznur.
Aydı geldi.
Kusura bakma rahatsız ettik seni.
Al Öznur karşında.
İçeride hazırlanıyordun. Gel bir sorun var da.
Öznur bir karşısında dur. Hah. Şimdi söyle Öznur'a bakalım.
Özge kusura bakma bu arada.
Yok ben kusura bakmıyorum.
Olacağı varmış bunun artık, ne yapalım?
Heh.
Ben Seda Hanım Öznur'u seviyorum.
Öznur'a söyle çocuğum.
Öznur'la evlenmek istiyorum. Öznur olmazsa ben kanala gelmiyorum daha.
Kanalında çok kanalında.
Ya Mustafa, biz daha önceden